Futbol dünyasında sadakat kelimesinin vücut bulmuş hali kimdir diye sorsak herhalde birçok kişinin aklına aynı isim gelir: Steven Gerrard. Liverpool'un efsanevi kaptanı, sahadaki liderliği, bitmek bilmeyen enerjisi ve o unutulmaz uzak mesafe şutlarıyla sadece bir futbolcu değil, bir şehrin sembolüydü. Peki bu efsane nasıl doğdu? Gelin hep birlikte Steven Gerrard'ın ilham veren hikayesine yakından bakalım. Her şey Liverpool'un Huyton kasabasında başladı. Futbola olan tutkusu daha küçük yaşlarda belliydi. Mahalle arasında top koştururken bile içindeki o kazanma hırsı ve liderlik ruhu parlıyordu. Yeteneği o kadar belirgindi ki Liverpool'un yetenek avcılarının dikkatini çekmesi uzun sürmedi. Henüz dokuz yaşındayken hayallerini süsleyen kulübün kapısından içeri adımını attı. Liverpool Akademisi onun ikinci evi olacaktı. Genç takımlarda forma giydiği yıllar boyunca her gün kendini geliştirmek için çalıştı. Sadece yeteneklerine güvenmiyordu. Aynı zamanda inanılmaz bir çalışma disiplinine sahipti. Antrenmanlar bittikten sonra bile sahada kalır. Şutlarını, paslarını mükemmelleştirmek için ekstra çaba gösterirdi. Bu adanmışlık onun gelecekte ne kadar büyük bir oyuncu olacağının ilk sinyalleriydi ve o beklenen gün geldi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında henüz on sekiz yaşındayken Blackburn Rovers maçında ilk kez Liverpool A takımı formasını sırtına geçirdi. Anfield çimlerine ilk adımını attığı o an bir efsanenin başlangıcıydı. İlk başlarda biraz utangaç ve tecrübesizdi belki ama sahadaki potansiyeli herkesin dilindeydi. Fizik gücü, oyun zekası ve topa olan hakimiyetiyle kısa sürede takımın vazgeçilmezlerinden biri haline geldi. Orta sahanın her yerinde oynayabiliyordu. Bazen bir savunma duvarı gibi rakipleri durduruyor, bazen de bir hücum virtüözü gibi takımını atağa kaldırıyordu. Ama onu diğerlerinden ayıran en önemli özelliği sorumluluk almaktan asla kaçmamasıydı. Takım ne zaman zora düşse sahneye çıkan isim hep o olurdu. iki bin üç yılında henüz yirmi üç yaşındayken Liverpool kaptanlık pazubandını koluna taktı. Bu sadece bir görev değil, aynı zamanda büyük bir onurdu. O artık sadece bir oyuncu değil, takımın lideri, ruhuydu. Ve bu liderliğin en unutulmaz anı şüphesiz iki bin beş yılında İstanbul'da yaşandı. Şampiyonlar Ligi finali, Atatürk Olimpiyat Stadyumu. Rakip o dönemin en güçlü takımlarından biri olan Milan. İlk yarı bittiğinde skor tabelasında Milan lehine üç sıfır yazıyordu. Soyunma odasında umutlar tükenmiş, herkesin yüzü asıktı. İşte o anda Kaptan Gerrard devreye girdi. İkinci yarının başında attığı o kafa golü sadece skoru üç bire getiren bir gol değildi. O gol bir umut kıvılcımıydı. Takım arkadaşlarına bu iş daha bitmedi mesajıydı. O golden sonra Liverpool adeta yeniden doğdu. Smicer ve Xabi Alonso'nun golleriyle maçı üç üçe getirdiler ve penaltılarla kupayı kazandılar.
O gece tarihe İstanbul Mucizesi olarak geçti ve o mucizenin baş mimarı şüphesiz Steven Gerrard'tı. O kupa, onun liderliğinin ve asla pes etmeyen karakterinin en büyük kanıtı oldu. Kariyeri boyunca sayısız kupa kazandı. F A Cup, Lig Kupası, UEFA Kupası ama bir tanesi hep eksik kaldı. Premier Lig şampiyonluğu. Bu, onun kariyerindeki en büyük hüzünlerden biriydi. Özellikle iki bin on üç iki bin on dört sezonunda şampiyonluğa çok yaklaşmışken Chelsea maçında ayağının kaymasıyla kaybettiği top ve ardından gelen gol hem kendisi hem de milyonlarca Liverpool taraftarı için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Futbolun ne kadar acımasız olabildiğinin bir göstergesiydi o an. Ama Gerrard bu zor anlarda bile metanetini korudu, takımına liderlik etmeye devam etti. Çünkü o kazanırken olduğu kadar kaybederken de bir kaptandı. Yıllar boyunca Real Madrid, Chelsea gibi dev kulüplerden astronomik teklifler aldı. Çok daha fazla para kazanabilir. Belki de o eksik olan lig şampiyonluğunu başka bir takımda yaşayabilirdi. Ama o her seferinde hayır dedi. Çünkü onun için Liverpool bir kulüpten çok daha fazlasıydı. Orası onun eviydi, ailesiydi. Taraftarlarla arasında kurduğu o güçlü bağ hiçbir parayla satın alınamazdı. Kırmızı formaya olan sadakati onu modern futbolun romantik kahramanlarından biri yaptı. iki bin on beş yılında on yedi yıl boyunca formasını terlettiği Liverpool'a veda zamanı geldi. Anfield'daki son maçında tüm stat tek bir ağızdan onun için You Will Never Walk Alone marşını söylerken gözyaşlarını tutamadı. O an sadece bir futbolcunun vedası değil, bir devrin sonuydu. Liverpool için yedi yüz on maça çıktı, yüz seksen altı gol attı ve sayısız asist yaptı. Ama rakamların ötesinde geride bıraktığı miras çok daha büyüktü. Sadakat, liderlik ve asla pes etmeme ruhu. Kısa bir Amerika macerasının ardından kramponlarını astı ve teknik direktörlük kariyerine başladı. Önce Liverpool altyapısında gençleri çalıştırdı. Ardından İskoçya'nın köklü kulübü Rangers'ın başına geçti. Orada da liderlik özelliklerini konuşturdu ve takımı yıllar sonra şampiyonluğa taşıyarak ne kadar başarılı bir teknik adam olacağının sinyallerini verdi. Futbolculuğunda olduğu gibi teknik direktörlüğünde de aynı tutku ve hırsla yoluna devam ediyor. Steven Gerrard'ın hikayesi sadece bir futbol kariyeri özeti değil. Bu hikaye hayallerinin peşinden koşan, zorluklar karşısında asla yılmayan, sadakati ve aidiyeti her şeyin üstünde tutan bir karakterin öyküsü. Sahada attığı her adımda, söylediği her sözde Liverpool ruhunu yaşattı. O, sadece Anfield'ın değil, tüm futbol severlerin kalbinde sonsuza dek yaşayacak bir efsane. Liverpool'un ölümsüz kaptanı. Bu ilham verici hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.